Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar. Selamun aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Bildiğiniz üzere e, Hap Hisse Analiz Programı'nın e, e, datalarıyla uğraşıyoruz, yazılımlarıyla uğraşıyoruz, güncellenmesini yapıyoruz, yeni veriler aktarıyoruz. Ve iddialı bir giriş yapmıştık bundan yaklaşık bir ay önce. Dedik ki e, dünyada eşi benzeri olmayacak bir temel analiz programı yapacağız. Keza e, bunun tanıtımını yaptığımızda teker teker göreceksiniz. İçinde yok yok. Yani senin bir şirketi seçmene gerek yok. Şirket zaten kendini belli edecek. Şirket sana kendini gösterecek. Diyecek ki ben iyi bir şirketim. Artık alırsan almazsan onu bilmeyiz. Ee, şimdi e, Twitter'dan sürekli böyle hocam yabancı oranları bir paylaşır mısınız deyin. Deyince e, ben de bir bakalım dedim. Hem de e, yabancı oranlarını anlık olarak e, e, Hap programımızın içine aldık. Yani inanılmaz bir görüntü. Sizlere göstereyim. Yani çok beğeneceksiniz. Sağdan soldan saçma sapan ya adamlar paylaşıyorlar ama veri doğru mu yanlış mı? İşte bu ana terminalden çekiyor. Otomatik bir şekilde saniyeler içerisinde e, karşımıza getiriyor. Şimdi günlük yabancı oranları en fazla artan ve en fazla azalan şirketlere bakacağız. Burada e, günlük yabancı oranları en fazla artan on beş tane şirketi baz aldık. Şimdi burada listesini görebiliyorsunuz. Kapanış fiyatı. Kapanış fiyatı neden bizim için önemlidir? Ya mesela bir hafta sonra bu videoyu izlediğinde e, diyeceksin ki işte Cemaş bir kırk ikide kapatmış. Hele bir bakalım anlık fiyatı nedir? İşte anlık fiyatı bir elli sekiz mi bir altmış mı? Vallahi güzel gitmiş. Yabancı oranların e, bizim için önemli. Çünkü günlükte almış. E bir de aylıkta bakacağız. Bir de haftalıkta bakacağız. Genel itibariyle öne çıkan şirketleri bu şekilde bulabiliriz. Burada tarih aralıklarını görebiliyoruz. Burada da değişim baz puanı. Yani e, Cuma günü bir virgül altmış dört iken pazartesi an itibariyle iki virgül doksan seviyesine çıkmış bulunmakta. O yüzden bunlar önemlidir. Bu yaklaşık yüzde yirmi beşlik bir artış kaydedilmiş anlamına geliyor. Etki nedir diyecek olursanız etki de halka açıklık oranına göre etkisidir. Yani bu yabancı oranın halka açıklık oranına göre etkisidir. yüzde bir arttığını görebiliyoruz. Şimdi tekrar söylüyorum, e, günlük yabancı oranları en fazla artan on beş hisseyi söylediğimizde burada Cemaş, Oyat, İzmit Fiston, Karsan, Tektu, Rubenis, D S P C, Koleksiyon, Soktaş, Hür Gazetesi, Açsel, Ostim, Mepet, Klimasan, Selve ve burada da aşağı doğru gelebilirsiniz. Burada mesela kendi hissenizi görmek isterseniz Frigo, Özgeo, Dardanel, Y Yapı bu şekilde aşağı doğru gelebilirsiniz. Şimdi e, yabancı oranları en fazla azalan on beş hisseye baktığımızda günlük bazda burada Kroplas var. Boşaltmışlar malı. Kroplas'ta boşaltmışlar yani. yüzde üç yüzlük bir düşüş meydana gelmiş yani e, yabancı oranında. Aselsan var. Huner yenilenebilir enerji. Pardus o şey e, neydi ismi? Parvus. E, Abdülhamit Han dizisinde Parvus vardı. O namussuz adam. E, her bunu gördüğümde Parvus diye seslenesim geliyor. Hektaş, Kiler Holding, Segio, Yunsa, Vakıf Bankası, İEHO, Sekur, Katmer, P S G Y, Lider. Şimdi bunlar günlüktü. Bir de haftalık yabancı oranlarına bakalım. Şimdi burada haftalık yabancı oranlara baktığımızda Gülbendi inanılmaz bir yükseliş içerisindedir. Yani yabancılar deli gibi topladıklarını görebiliyoruz. Burada e, Gülbendi, Oyat, Albarak, Avot, Toaso, Kiler Holding, Bera, Hürriyet Gazetesi, Mobil T L, Aydem, Yükselen, Yeotek, Sekur, Klimasan, Desa gibi şirketler var. Burada da aşağı doğru geldiğinizde kendi hisselerinizi görebilirsiniz. Türk Telekom, T A V Havalimanları, D S P C, Frigo, Anele, Tektu, e, P S G Y, H L G Y O gibi şirketler var. Peki yabancı oranı en fazla haftalıkta hangi şirketler azalmıştır diyecek olursanız burada yine e, güzel bir grafik var. Yani burada oranlarını görüyorsunuz. Doko, Kırtek, Yeho, Suven, Kroplas, Türk Hava Yolları, Ek G Y O, Yunsa, Cemaş, Vakıf G Y O, B M S Tel, Pınsu, Gül ve C Y, Aselsan. Şimdi aylık olarak baktığımızda aylıka da hemen şöyle bir bakalım. Aylık yabancı oranı en fazla artan şirketlere baktığımızda burada İşfin e, liderliği almış bulunmaktadır. İşfin, Desa, Gülbendi, Tektu, Şok Market, Alka, Celha, Koca Erçelik, Koleksiyon, Burce, Zoren, Oyat, Toaso ve bankalar. Buradan aşağı doğru geldiğinizde kendi hisselerinizi görebilirsiniz. Odaş, Derim, Kozal, İpek, Alkim, Sekur gibi şirketler. Peki aylık yabancı oranları en fazla azalan on beş şirkete baktığımızda da burada Suven, Rally, Doğuş grubu, Galatasaray, Tempol, Ek G Y O, Anahtar, Kontrolmatik, Seleç, Koray, Kırtek, Konka, Kasa, İmaşmi. Genel itibariyle bu şekilde e, yabancı oranları anlık olarak yarın da bu videoyu çekebiliriz. Öbürsü gün de çekebiliriz. Salı günü, perşembe günü, çarşamba günü, cuma günü, hafta sonları anlık olarak verileri takip edebiliriz. Bu şekilde güzel de bir şey oldu. Yani burada e, programı çok güzel bir hale getirdik. Bakın mesela check-up'ına bakacağız. Check-up çok güzel. Örnek diyorum mesela Megap'tır. Burada e, bilançolar an, geldiği an itibariyle burada hem çeyreksel satışlar, çeyreklik FAVÖK, burada çeyreklik net kar, çeyreklik esas faaliyet karı. Burada kaynak dağılımını görebilirsiniz. Burada kar marjlarını göreceksiniz. İnanılmaz bir şey. Burada karlılık oranlarına bakacaksınız. Hisse düellosuna bakacaksınız. Mesela burada geleceksiniz. Hangi sektörü istiyorsunuz? E işte örnek holding'e bakacaksınız. Burada holding'de bir tane şirket seçeceksiniz. İşte Aghol mu, Alarko Holding mi? Buna bakacaksın hemen. Şöyle baktığımızda efendim demek ki Alarko Holding daha ucuzmuş, değil mi? Bunlar önemli şeyler. Peki Alarko'nun yanında Avhol'u bir ekleyelim. Demek ki Alarko Holding hala ucuzmuş. Buraya geleceğiz. Bir yata bakacağız. Alarko Holding daha da ucuz. Burada Doğul'a geldiğimizde Alarko Holding hala ucuz. Burada aşağı doğru geldiğimizde G S D Holding'e bakalım. Bakın G S D Holding şu an Alarko'dan daha ucuz. Değil mi? Evet. Şimdi devam ediyoruz böyle aşağı doğru geldiğimizde. Böyle başka bir şirket var mı böyle dişe diş kana kan? Ha, Sabancı Holding babadır baba. Babadır. Babadır. Ha, bunun yanında bir de Koç Holding'i ekleyelim. Koç Holding bakalım nasılmış. Hemen şuradan bulalım Koç Holding'i. Evet. Babadır abi. Baba. Yani sağ ol var ol. Birbiri de diyor ki sağ ol var. Ya bunlar evliyadelik. Yani bunları evlat olarak alacaksın. Ve saklanacaksın. Başka hiçbir şey yapmayacaksın. Genel itibariyle burada en iyi şirketi buluyorsun. Örnek diyorum holdingde Sabancı cebine koy. İşte camda şişe camı cebe koy. Başka başka sektörlerde burada yiyecek, içecek, aklınıza gelebilecek bütün şirketler var. Bak burada kağıt ürünleri var. Teker teker bakacaksınız ve burada ne yapacaksınız? Hemen böyle bir Konka'ya bir bakalım. Evet, karton mu Konka mı? Konka tabii ki. Peki başka bir şey, tez ol. Abi. Görüyorsun değil mi? Konka hala ucuz. Tire'ye bakalım.
Yani burada kafanıza takılan hiçbir şey olmaz. Burada seçtiğiniz an itibariyle burada sarı yanıyor. Diyor ki kardeşim bak konka. Ondan sonra buraya geliyorsun, iskonto hesaplamaya bastıktan sonra sana gerçek iskontosunu teker teker bütün verileriyle beraber çıkarıyor. İskontolu mudur değil midir? Buradan alırsan zarar eder misin etmez misin? Sana sistem kendisi söylüyor. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz.